Bu dokuz beş işte çalışıp birikim yapmaya çalışan Selcuk cüzdanını kontrol ediyor ve vergi borcuyla karşılaşıp ma- isyan ediyor. <laughs>
Sana hiçbir şekilde milyoner saçmalıklarından bahsetmeyeceğim. Senin bir şekilde bir gelir kaynağı oluşturmaya ihtiyacın var. Evet, bunu sen de biliyorsun ve bu yüzden bu videoyu açtım. Şimdi bu sana anlatacaklarımı üç adımda ne yapabileceğiz bunlardan bahsedeceğim. Adım bir, ek gelir oluşturmak. Adım iki, markalaşmaya gitmek. Adım üç, istediğin konuma gelebilmek. Ama bu video boyunca ihtiyacı olan iki adet şey var. Birincisi şu boks eldivenleri. Çünkü gerçekten söylemem gerekiyor. Öyle yumruklar yiyeceksin ki hayat tarafından neye uğradığını şaşıracaksın. Çok fazla iş batıracaksın. Çok fazla başarısız deneyimlerin olacak. O yüzden senin şu eldivenlere ihtiyacın var ki gerçekten bir şeyler yapabilirsin. Şimdi diğer adımdan bahsetmek istiyorum. İhtiyacın olan ikinci şey ise arkadaşlar bir not defteri. Bu not defterine peki neden ihtiyacın var? Şimdi dedim ya sana, senin bir şekilde bir ek gelir oluşturman gerekli. Nereden başlayacağını bilmiyorsun. Ve ben senin için buraya geldim. Bu videoyu çekiyorum. Çünkü bir ek gelir oluşturma kaynağına sahibim. Evet, sana bir ürün pazarlaması yapmayacağım. Sadece yapabileceklerinden bahsedeceğim. Bu videoyu biraz hızlı tutmaya çalışıyorum. Çünkü çok önemli bir video. Bir yerden ek gelir kaynağı oluşturmak için ne yapabiliriz? İlk etapta sabah altıda uyanıp işte soğuk suyla duş alıp sonra idmana gitmek falan, bunlar tamamen ileri seviyenin şeyleri. Senin şu anda öncelik göstermen gereken tek bir şey var. Gelir kaynağı oluşturmak. Sen şu an çünkü açlık çekiyorsun. Bir Hunger Games modundasın şu anda. Bir açlığın var ve senin bunu doyurman lazım. Ana ödemen gereken şeyler var. İhtiyaçlarını karşılaman gerekiyor. İhtiyaçlarını karşılamadan önce gidip sen e, milyoner taklidi yaparak bir şeyler şu anlık elde edemeyeceksin. Günümüz gerçekleri bunlar maalesef ki. Hayalleri, hayaller dünyasına dolaşamayız. Aynı şekilde bir şeyleri e, yapmayı bırakıp pes edip tüm gün oyun oynayıp veya kumar oynayıp kumardan da para kazanmayı da bekleyemezsin. Kumar sadece seni batıracak. Burada benim birinci adımda eğer şu an sıfırdan başlıyor olsaydım yapmam gereken ilk etaptaki adım ne olurdu? Bir ek gelir kaynağı oluşturacak olsaydım en basit, e bak en basit gerçekten şu an bugün hemen mağazanızı oluşturup satışa başlayabileceğiniz ya Etsy'den dropshipping yapardım, ya Etsy'de dijital ürün satardım, ya da eBay üzerinden dropshipping yapardım veyahut eBay üzerinden Türkiye'den anlaşmalı bir ürünü satardım. Şimdi diyeceksiniz bunlar zor şeyler değil mi? Sen şu an zaten halihazırda ya bir işte çalışıyorsun, ya işsizsin ya da öğrencisin. Öğrenci olduğun için çok az belirli bir bütçen var. Burada yapman gereken şey, eğer öğrenciysen şunu söylüyorum, direkt olarak part time bir işe girmen gerekti veya haftada iki ila üç gün çalışarak senin bir gelir elde etmen gerekti. Çünkü şu an sadece zamanın var ve bir şeye yatırım yapacak paran yok. Sadece zamanını kullanabilirsin. Ama sen hali hazırda çalışan biriysen senin gün içerisinde en fazla dört saatin var ve maaşından geriye kalan en fazla üç dört bin veya beş bin, artık ne kadar maaş alıyorsun bilmiyorum. on yedi bin ila otuz beş bin T L arasında olduğunu düşünüyorum. Eğer aile evine de yardım ediyorsan, aynı şekilde kiralarda yardımda bulunuyorsan, ev alışverişine yardımda bulunuyorsan çok çok az bir para kenara kalıyor. Bu durumda neler yapmamalısın? İlk etapta şunu söyleyeyim. Açık ve net şunun farkına var. Borsa yatırımları senin bir işine şu anda yaramayacak. Eğer bir öğrenciysen ben borsa yatırımları yapıyorum ya kanka işte, işte üç yüz T L bu ay buradan kazandık, bin T L buradan.
Bunlara yapacağın yatırımlar yerine gidip birilerinden eğitimler al, git kitaplar satın al, git video kurslar satın al, git kendi işine yarayacak bilgileri, kursları veyahut fiziksel kurslar olur, sınıflara katıl, bir dil öğren veya alternatif bir pazarlama yöntemi öğren. Bu bizim için inanılmaz derece önemli. Şimdi bu not defterinden peki ben neden bahsettim? Adım adım biz burada yapacaklarımızı yazmak zorundayız. Bir yol haritası yazmak zorundayız. Benim bir yol haritası e-kitabım var. Bu e-kitabı tamamladığımda zaten size yönlendireceğim bu e-kitabın linkini arkadaşlar. Şu anda hazır değil. Ama burada benim ilk etapta yapmam gereken ilk iş ne olurdu bu not defterine yazacağım? Bir, ek gelir oluşturmak. Şimdi dedim sana pazar yerlerinden satışa başlayabilirsin. Veyahut pek tavsiye etmiyorum. Benim de tavsiye edebileceğim legal bir açıdan bir şey yok. Yapanları görüyorum sadece. Replika satıyorlar. Tavsiye etmem. Etik, etik dışı. Alsat yapabilirsin ama aynı şekilde. Instagram'da zaten açılmış olacak bu videoyu izliyorsan eğer. Açıldığında artık kendi sosyal medya sayfanı kurabilirsin. Ama bu da bizim için inanılmaz derecede zaman kaybına uğratacak bize. Yani sosyal medyayı kuracaksın, büyütmeye çalışacaksın. Yok reklamlama, yok şu, yok bu derken sen or, e, organikte ilerlesen bile bu senin hiç yoktan dört beş ayını alacak. Benim burada ana tavsiyem sana, hali hazırda aylık üç yüz dolarda, iki yüz dolarda olsa kar etmek istiyorsan Etsy pazar yerine bir giriş yapman gerekli. Çünkü Etsy pazar yerine gerçekten böyle bir büyük fırsat var. İstersen dropshipping yapabilirsin. İstersen gidersin e, ürün bulursun Türkiye'den, kapalı çarşıdan, Eminönü'nden. Keza burada bir sürü kart buldum ben. Gördüğün gibi sırf bir günlük araştırmadan benim tedarik edebileceğim bir ürün listesi var burada. Bahane bulmayın, ben bulabiliyormuşum demek ki ürün dört saat gezmeyle beraber. Senin bulamama gibi bir yalanın ihtimalin yok. Bulabiliyorsun. Buldum da beş tane farklı nişten ürün buldum. Deri çanta, eşarp, e, satranç takımı, tavla takımı veyahut ev eşyaları gibi, ahşap ürünler gibi bir sürü ürün çeşidi buldum. Etsy'ye gidebilecek ayakkabılar, deri ceketler, bunları buldum. Şimdi ben bulabiliyormuşum ki bu arada halı mağazası da buldum. Senin bulamama gibi bir bahanen yok. Ama bunu da yapmaktan çekiniyorsun ve zamanım yok diyorsun. Burada benim sana tavsiyem Etsy'den dijital ürünler satabilirsin. Dijital giysi kalıpları veyahut alternatif bir şey. Tamam, çok fazla darlamıyorum burayı. Ek gelir oluşturmak için burada ne kadar paraya veya bütçeye ihtiyacın var? Kesinlikle ve kesinlikle Etsy veya eBay'den satış yapacaksan kenarda bir beş bin T L bulundur. Onu da bulunduramıyorsun. üç bin T L şu anda Etsy'de minimalle başlangıç için çok yeterli. bin T L mağaza açılışı. Etsy'de eğer kırk tane ücretsiz listeleme ihtiyacın varsa burada başkalarının, arkadaşlarının affiliate linkini alabilirsin. Kendi affiliate linkini kendine kullanma. Yani listeleme başı yirmi beş cent kesiyordu şu an Etsy. Ama sen burada kırk tane ücretsiz listelemeyi arkadaşlarının linklerinden alabilirsin. Ve bu sayede sadece bin T L'lik bir gider ile arkadaşlar şu anda sen kırk tane ürün bulup listeleyebilirsin. Sonrasında zaten hafif hafif bir, bir buçuk ay içerisinde ek gelirin oluşmaya başlayacaksın. Şimdi biz bu adımı da atlattık. Bir ek gelir oluşturmaya başlattık diyelim. Adım ikiye hafif hafif bir geçeyim. Burada benim adım ikide yapmam gereken şey ne olurdu? Birincisi markalaşmaya gitmek olabilir. İkincisi Etsy'den aldığım veya herhangi bir ek gelir yönteminden aldığım parayı direkt olarak alternatif bir işe yatırabilirim. Yani burada Yine biz gidip borsaya falan yatırmayacağız veya keyfe keder harcamamız bizim için iyi olmaz. Bu bizim sadece nefes almamıza yetecek bir parayı oluşturuyor. Yani nefes almaktan kastın nedir? Sen Amerikalı Jack, Johnny, Alexa gibi insanlarla yarışırken reklam veremiyorsun. Neden? Bu kişiler günlük iki yüz dolar reklam verebilirken sen şu anda en fazla verebileceğin zaten maaşının ötürü reklam bütçesi günlük yirmi dolar. O da en babası. Ki hatta yirmi çarpı otuz yaptığım zaman altı yüz dolar ediyor. altı yüz dolar değil de biz asgari ücreti beş yüz elli dolar yapıyoruz. Yani sen otuz gün boyunca yirmi dolarlık reklam dahi veremezsin ürün test edecek olsan. Bu bir işin gerçeği midir? Kesinlikle gerçeğidir ve acı verici bir şey. Bunu da yaptın diyelim. Notunu aldın. Ek gelir oluşturdun. Aylık üç yüz dört yüz dolar senin bir burada ek gelir kaynağın var. Şimdi yapacağın şey ya reklam yatırımları yapacaksın ya da kendine bir bireysel marka oluşturmaya başlayacaksın. Alternatif burada ne yapabilirsin? İşte sosyal medya ajansı kurabilirsin veya bir funnellama sistemiyle herhangi bir servis satabilirsin. Mesela gidersin so, e, sağlık turizmi firmalarından biriyle anlaşabilirsin ve anlaştığın firmada şu olur. Merhaba, ben sizin sağlık turizminde reklamınızı yapmak istiyorum. Sosyal medya yönetiminden anlıyorum ki bunu da öğrendiğini varsayıyorum bu süre içerisinde. Ve böyle bir ajans kurup o kişiye müşteri başından komisyon alabilirsin. Zamanında denemişliğim var. Kazandırıyor mu? Kesinlikle kazandırıyor. Bunu bile denedim ben zamanında. Ee, Levent'te bir yerdeydi o. Yok, Levent'in ilerisindeydi. Neyse boş verin. Konum önemli değil. Yani arkadaşlar bizim burada yapacağımız ilk şey açlık çektiğimiz için veya bir zorunluluk durumunda olduğumuz için bizim burada yapmamız gereken şey bir gelir kaynağı oluşturmak olacak. Bu gelir kaynağından sonraki adımda yapacağımız işlem ise inanılmaz derecede kritik. Kendi ana işimize yatıracağız. Ya dediğim gibi Instagram reklamı çıkacaksın ya da dediğim gibi gideceksin bireysel markana yatırımda bulunacaksın. Keza ben böyle yaptım. Bunun ardından yapabileceğimiz konumlarsa zaten kendimizi geliştirmeye geliyor. Burada kişisel gelişim tuzağına düşmeyin. Yani tüm gün motivasyon videoları izleyip hiçbir şey yapmadan gidip yatıp uyumayın. Burada biz asla duramayız. Daha bir ileri adıma gitmek zorundayız. Mesela ben sana burada şu kendi yol, izlediğim yoldan bahsedeyim. Ek gelir kaynağı oluşturdum, gelir kazandım, iş, işten çıktım, kendi dünyamda takılıyordum artık. Sonrasında dedim ki YouTube'a başlayabilirim. YouTube'a başladım. Bir kitle oluşturdum. Spesifik bir pazar yerinin eğitimini veriyorum. Etsy. Ee, sonrasında yaptığım işlem ne, neydi arkadaşlar? Ben dedim ki böyle bir grup kurayım. Grubuma aldım sekiz yüz elli kişi, kişiyi ve şu anda sekiz yüz elli kişi arkadaşlar. Bu videomu çektikten sonrasında mesela toplu bir sohbete katılacağım. Yani bu tür şeylerle uğraşabilirsiniz. Bunlar bizim için inanılmaz derecede kritik ve önemli şeyler arkadaşlar. Hatta hayat memat meselesi diyebiliriz. Yani burada ne yapabilirsin? Alternatif bir markalaşmaya gidebilirsin. Benim izlediğim yolu izleyebilirsin adım adım. Ben ne yapıyorsam klonlayabilirsin aynısını. Bir yetenek öğren, yeteneği deneyimle, deneyimlerini insanlarla paylaş. Bu deneyimleri öğrenmek isteyen insanların oluştur, olduğu bir ekol oluştur, bir grup oluştur. Bu insanları oraya çek, topla, ardından kendi ürünlerinin pazarlamasını yap. Fitnessçısın diyelim, iyi bir fiziğin var. Ne yapabilirsin burada? Bir Instagram sayfası kurup insanları farklı bir alternatif gruba yönlendirebilirsin ve buradan ürün satabilirsin. Veyahut diyelim ki sosyal medya, medyacısın.
İnsanlara sosyal medya eğitimi satabilirsin. Bakın hayat bu kadar basit. Aslında bir şeyler yapmak bu kadar basit. Bu ne kadar süreni alacak senin? Bu ortalama altı ila sekiz ayını alacak. altı ila sekiz ayını aldıktan sonra ben şu anki ana ek gelir kaynağımdan elde ettiğim gelir sayısı bu ay inanılmaz düşüş yaşadım. kırk bini zor göreceğim gibi sosyal medya yasağından dolayı. Ondan önceki aylarda altmış yetmiş küsur bandındaydı ki ben bunu bu işi altı ay içerisinde kurdum. Gidip benim sos-, Discord grubuma gördü, girdiğiniz zaman bunları görebilirsiniz zaten. Bu benim size ana tavsiye videolarımdan birisi olacaktır. İlk etapta bir ek gelir kaynağı oluşturman gerekli. Hiçbir şekilde milyoner taklidi yapıp işte sabah altıda kalktım, şu kitabı bu kitabı okudum. Hayır, yanlış. Senin şu anda burada not alıp bir şeylerle savaşman gerekli. Bir ek gelir oluşturman gerekli. Buna aşırı derecede ihtiyacın var. Çünkü sen hiçbir şey bilmiyorsun şu anda ve bir yerden başlaman gerekiyor.